Who am I? Someone that's afraid to let go. You decide if you ever gonna let me know. So decide if you ever tryna let go.
Arkadaşlar hepinize merhaba. Biliyorsunuz yakında Minekop başlayacak. Bayraklı'da. Körfez'in birçok yerine başlıyor ama Bayraklı daha fazla yapıyor. Hem Minekop için hem de ilerleyen dönemlerde çupra için kullanabileceğiniz bir takım hazırlayacağım. Etkili bir takım olduğunu düşünüyorum. Ben daha önce hem çuprada hem Minekop'ta bayağı verim aldım. Çift iğneli bir takım. Şimdi bunu size tarif etmek istiyorum. Öncelikle birçok kişi delikli iğne tercih ediyor. Ben çok delikli iğne kullanmıyorum açıkçası. Benim en çok severek kullandığım iğne Hayabusa 2.0. Biliyorsunuz bu adına sonsuz gezer dedikleri aslen İspanyolların uyguladığı İstanbul modeli dendiği tarzda yapacağız. Önce iğnemizi bağlıyoruz. Mesela Minekop'ta çok çok fazla uzun yapmaya gerek yok. 1 metre, 1,5 metre arası bir misineyi kesiyoruz. Makas almamışız yanımıza. Babacığım ufak makas ayarlar mısın bana? Küçük makas. Misinamızı aldık. Benim iğne bağlama şeklim bu tarz. Önce iğneyi bu şekilde tutuyorum. Üstüne misineyi koyuyorum. Halka yaparak diğer misineyi de diğer tarafa bakacak şekilde koyuyorum. Misinenin bir ucu bu tarafa bakıyor. Diğer ucu bu tarafa bakıyor. Bunu şu misina dönmeyecek şekilde çeviriyorum. En aşağı 5 tur, 7-8 tur da olabilir.
Parmağımla sürekli destek veriyorum farkındaysanız. Ve üst üste binmeyecek şekilde yan yana. Yaptıktan sonra şuradaki parçayı, şuradaki boş bıraktığımız parçayı yavaş yavaş çekiyoruz. Ama alt taraftaki şu parçayı düzelterek, çünkü burgu oluşacaktır orada. Düzelterek şu şekilde yavaş yavaş en son çok sıkmıyoruz. Neden? Çünkü bu şu üstte kalan misineyi biz alt tarafa alıyoruz. Yani iğnenin uç kısmının olduğu tarafa gelecek şekilde ayarlıyoruz. Daha sonra da sıkıyoruz. Bunun nedeni tasmayı içe doğru yapsın. Veyahut da bizim iğnelerimizde şöyle göstereyim. İğnelerimizin arkası yukarı doğru bakar. Bu yukarı doğru baktığı için de misinayı kesmesi, misinayı zedelememesi, balığın da içe doğru tasma yapması için ben genellikle içe alıyorum bu düğümü. Asıldıktan sonra fazlalığımızı kesiyoruz. Şimdi ikinci iğneyi yaklaşık bir karıştan az bir şey fazla şu mesafede bir misina alıyoruz. İkinci iğnemizi normal diğer iğne bağlama şekliyle bağlıyoruz. Şu şekilde iğneye yakın bir yerden misinamızın üzerine koyuyoruz. Bu misinayı da şu şekilde ayarlayıp üstüne koyuyoruz. Kısa olan parçayı yine en aşağı 5 kere olacak şekilde sarmaya başlıyoruz. Misinanın dönmemesine dikkat edin. Daha sonra bu delikten geçiriyoruz.
Ve burada bıraktığımız kısa misinadan çektiriyoruz. Çok çok fazla olmamak kaydıyla bunu da sıkıyoruz. Çok sıkmayacağız. Evet. Buradaki hem aynı iğne bağladığımızdaki üstteki fazlalığı hem de iğne bağladıktan sonraki altta kalan kısa payı kesiyoruz. Bu şekilde gezen ikinci bir iğnemiz var. Bu şekilde. Sünlezin boyuna göre ayarlayabiliyoruz. Şimdi şöyle, bunu neden yapıyorum? Sülnez malum büyük balık olduğu için minekop büyük balık olduğu için sülnezi de büyük takıyoruz. Bazen iki tane takıyoruz küçük sülnezlerde. Bunu geriye alıyoruz önce. Normal şişimize sülnezi sarıyoruz. Bağlıyoruz. Takıp buraya kadar getiriyoruz farzı misal. Getirdikten sonra bu iğne bu tarafta dururken diğer iğnemizi tutup şöyle mesela gene buradan bu sefer bu taraftan yem takıyormuş gibi takarak boşluğunu alıyoruz ve iğnemizin biri aşağıda bir yukarıda olacak şekilde sülnezin üzerinde bu şekilde duruyor. Yani balık nereden hamle yaparsa yapsın bu iğneyi almamasına imkan yok. Kaçırmasına da imkan yok. Ben çok verim aldım bu tarz avdan. Gerek çuprada gerek menekopta, levrekte de aynı şekilde. Levrekte de sardalya için aynı şekilde yapabiliyorum. Sardalyayı mesela veyahut da canlı balığı bir yukarıdan bir aşağıdan kuyruğun üstüne takarak, çift yaparak. Bu tarz olta takımını büyük balıkların hepsinde kullanabilirsiniz. Bilmeyenler için <coughs> devam edeyim. Artık birçoğunuz bu sonsuz gezer dediğiniz takımı biliyor. Fakat ben bilmeyenler için tekrar bir tarif yapacağım. Fırdönümüzü aldık. Ben çelik fırdönü tercih ediyorum. Çelik fırdönüler çok dayanıklı, küflenmiyor, paslanmıyor. Daha uzun ömürlü. Fırdönüyü de bu şekilde bağlıyorum. Geçirdikten sonra parmağımı araya sokuyorum. 4 veya 5 tur.
Yaptıktan sonra bu ucu bu parmağımın olduğu halkanın oradan geçiriyorum. Fakat sonradan oluşan boşluktan bir daha geriye doğru geçiriyorum. Şu şekil oluyor. Burayı mutlaka ıslatın. Islatmadığınız zaman misinanızı yakıp zayıflatmasına sebep olacaktır. Fazlalığını alıyoruz. Şimdi uca bağlayacağımız takım hazır. Bu şekilde. Daha sonra sonsuz gezerde yani oltamızdan gelen misinaya direkt takım bağlıyoruz. Fakat benim daha önceki videomda da paylaştığım artık sonsuz gezerleriniz veyahut da İspanyol modeliniz veyahut da İstanbul modeli dediğiniz takımın karışması oluyor. Mutlaka karışıyor. Özellikle sörf kurşunlarda etrafa dolanması, işte karışması oluyor. Fakat benim şu söylediğim şu sistemde hiçbir şekilde karışma olmadı şimdiye kadar. Daha bir kere karıştığını görmedim. Bunu nasıl yapıyorum? Armut kurşun. Kalın bir misine veyahut da işte ben burada iki misine yapmışım. Yani misine iki kat yapmışım. Sağlam olsun daha, çünkü kurşun atışta darbede fazla yüklenildiği için çift yapmışım. Ve şu görmüş olduğunuz fırdöndülü, ismini tam olarak hatırlamıyorum. Delikli malzemeyi kullanıyorum. Bu hiçbir şekilde karışmıyor. Bunu oltamızdan gelen misinamızı takıyoruz. Bu şekilde bu burada geziyor. <coughs> Diğer sörf kurşunda biraz fazla takmak zorunda kalıyoruz. Mesela bedenden uzaklaşsın diye, kurşun bedenden bizim bedenimize uzaklaşsın ve bedene dolanmasın diye biraz fazla 4 tane falan şey takıyorduk, boncuk takıyorduk. Bunda çok fazla boncuğa gerek yok. Bir tane boncuk yeterli. Kendisi de aslında plastik aksam. Bu da plastik olduğu için çok fazla zarar vermez. Ama biz yine de bir tane takıyoruz. Her ihtimale karşı. Daha sonra bedenimiz, hazırladığımız bedenimizi Fırdan düğüm. Ben bu şekilde ayarlayıp, yani fırdöndülü bir şekilde ayarlayıp malzemeyi süngere sarıyorum. Hazır oluyor. Gittiğim zaman çok çabuk bir şekilde kurşunlarımı da evde hazırlamış oluyorum. Evet, direkt balığa gittiğimde hemen çıkarıp sarabiliyorum. Orada uğraşmama gerek kalmıyor. Bunu da aynı şekilde buna diğer düğüm şeklini göstereyim size. Biraz evvel parmak. Bu da farklı bir düğüm şekli. Soktuktan sonra fırdöndüye geçirdikten sonra yaklaşık 10 santim, 12 santim gibi bir mesafe bırakıp tutuyoruz. Bu kısa parçaya bir takla attırıp bu şekilde hale getiriyoruz. Sonra bu parçayı yaklaşık 4 veya 5 sefer içinden geçiriyoruz. Etrafından doluyoruz. İçinden geçirip etrafından doluyoruz. 4 defa yeterli şimdilik. Bunu çekiyoruz ama çok sıkmıyoruz. Çok sıkmıyoruz. Burayı asılıp ıslattığımız misineyi burada sıkıyoruz arkadaşlar. Evet. Takımımız bu şekilde. Gezer kurşunumuz. İnanın karışmıyor. Deneyebilirsiniz. Tecrübeyle sabittir karışmadığı. Çift iğneli, sülneze, canlı balığa veya işte kabuklu sülneze hepsine kullanabileceğiniz takımdır. Şiddetle tavsiye ederim. İğneniz keskin, avlarınız daim olsun arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.